Ben bu gece buraya niye geldim biliyor musun? Çünkü, çünkü ben seni görmeden yapamıyorum. Sen bana böyle bakıyorsun ya. Ferdi ne olur bana böyle bakma. Ya bana bakma, beni gör. Ya beni gör, beni gör.
Ya görüyorum zaten ben seni. Ben senden başka hiçbir şey görmüyorum ki. Ben nereye baksam sağıma soluma önüme her yerde seni görüyorum zaten.
Ses deneme bir iki. Şi, şi. Koskoca bir yıl daha bugün geride kaldı. Aylar oldu, yıllar oldu, bize ne kaldı? Yazılan her bir şarkı içimde yangın. Beni sormayın lan, gözlerim yaşlı. Aynı şeyler hep nedense kafamda döner durur. Dünya döner de içim huzur mu bulur? Bırakıp gitmek istesem de olmuyor. Birkaç bir şey hatırlarsın, sonrasıysa boştur. Yeni bir yıl, yeni bir gün, yeni bir sayfa. Dinlediğin kadar değil daha da fazla. Gözünün feri kaçar, gülersin her şeye. Dert ortağı sigaran olur bazen hayatta. Fenadır yaşamak, yaşantına dön bak. Suretinde saklısın, yakışmıyor ağlamak. Alın yazın bir kader ve yaşayacaksan sen de durum aynı anlayacaksın. Geçip giden günleri sakın pişman olma. Onlar da evet hep sen yaşadın sonuçta. Gelecek günlerin için dua, umut ve devam et. Bari gelecek günleri boşa harcama. Duygusal takıntılar, gözlerimde uyku var. Hatıra varken bazı şimdi yoklar. Yerli yersiz gülümserdin, hayattan soğuttular. Demek istediğim şu an yitirilmiş duygular. Mutluyduk evet, biz de çocuktuk. En ufak bir sinirle huzursuz olurduk. Sonrasıyla bir sigara dertlere çözüm olur diye yaktık yaktık ve kül olduk. Ekmek gibidir hayat, yemesini bilmeli. Oturduğun sofranın adabını bilmeli. Konuştuğun lafı insan bilmeli. Bilmen gerekiyor işte bazen birçok şeyi. Uzun zaman önce görmüştün yüzünü. En son gördüğümde yüzün sanki hüzündü. Bana hüzün bonarken başkasına güldü. Şu an dinleyenler söyle ayrılık çözümü. Yeni yıl geldi ama o hala gelmedi. Belki de şu an aynı evde yeni sevgilisi. Bense stüdyoda çay demledim, içiyorum. Geçtiğimiz yıl bence böyle bitmemeliydi.